Benimle Cenk Meydan'a çıktığın için teşekkür ederim.
Benimle Cenk Meydanı'na çıktığın için teşekkür ederim.
Kılıç kuşan. Evet. Cenk. Hayır, matrakla sadece. Evet, dur. Dur, gel. Şimdi diyorsun ki kaste mukarin olan hatalarım affola.
Kasmüvari olan hatalarım affola.
Kasta mukarin olan hatalarım affola. Kasta mukarin olan hatalarım affola. Yani bir hata yaptıysam özür dilerim diyorsun. Tamam. Oyun bitti. Ama